Arkadaşlar, bu kanlar ne böyle? Aman Allah. Bakın. El izlerine bakın. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gelme. Herkese merhaba. Bu akşam yine paranormal bir etki hissediyorum evde. Birkaç belirtiye rastladım ve onları kayda almaya çalışacağım tekrardan. Bu karşılaşmalar benim için epey korkutucu oluyor fakat çok sık yaşandığı için neredeyse alışmaya başladım artık. Sadece karanlıkta geldikleri için el feneri kullanarak çekmeye çalışacağım. Özellikle bu kısımda büyük bir paranormal etki hissediyorum. Enerji çok yüksek burada. O yüzden burada onlardan bir işaret gelmesini bekleyeceğim. Ey kötü ruh, buradaysan varlığını bize kanıtla. Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Seni bekliyorum. Varlığını dünyaya kanıtla. İşte bakın. El izlerine bakın. Aman Allah'ım. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Buradan bir ses geldi. Her yerden sesler gelmeye başladı. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. O ses neydi? O ses neydi? Buradan geldi. Bu tuvaleti açmak istemiyorum. Daha önceki videolarımda da söyledim. Epey korkutucu bir yer.
Aman Allah'ım. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen beni koru. Buradan bir ses geldi. Bu odada olmaları lazım. Bu odada olmaları gerek. Oh, aman Allah'ım. Allah'ım. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu kanlar ne böyle? Aman Allah'ım. Ah! Bu ses ne? Ne oluyor? Ah! Kanlar nereye gitti? Kan vardı burada. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Buradan bir ses geldi. Kimse yok. Burada kimse yok. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kötü ruh. Hazırım. Seni bekliyorum. Bana bir işaret ver. Hadi. Gel artık. Ah! Fener. Ah, fener gitti. Neler oluyor? Aha, ne? Sen bana bir şey yap. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sana sığınıyorum. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gelme. Lütfen dur.